Her zaman olduğu gibi hepinize tekrar merhaba. Videoya başlamadan YükselKaraman YouTube kanalına abone olur, görüşlerinizi yorumlara yazar ve videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Göktürkler beş yüz elli ikide kurulduğunda Bumin Kağan, Batı'nın idaresini kardeşi İstemi Yabgu'ya bırakmıştı. İstemi beş yüz yetmiş altıda son nefesini verince Batı Göktürk topraklarına oğlu Tardu Yabgu oldu. Tardu başlarda doğuya bağlı kaldı. beş yüz seksen birde Doğu Kağan'ı Taspar ölünce Tas Savaşları başladı. Çinli elçi Chang Sansheng'in faaliyetleriyle doğuda Göktürk otoritesi zayıfladı. Çinli elçi Göktürklere ait önemli bilgileri düzenli olarak Çin İmparatoru Wen'e bildirmekteydi. Bu casus elçi İşbara Kağan'ın gözüne girmeyi başarmış ve onunla avlara katılarak Göktürklerin dağ ve vadilerini, durumunu, açıklarını ve anlaşmazlıklarını Çin İmparatoruna düzenli olarak rapor etmeye başlamış ve Göktürklere karşı ne gibi entrikalara başvurulabileceğini raporuna eklemeyi ihmal etmemişti. Onun bu faaliyetleri sonucunda Göktürkler ikiye ayrıldı. Taspar'ın diğer adıyla Tapo'nun ölümüyle yaşanan taht kavgalarını ve İşbara'nın Kağan oluşunu, devlet içindeki çekişmeleri daha evvel dile getirmiştim. Lakin huzursuzluklar artsa da Göktürkler Çin'e baskı politikasına devam ettiler. beş yüz seksen iki senesinde İşbara Kağan, Çuğlarla akraba olduğu gerekçesiyle Suilere karşı tüm boyları sefere çağırdı. Bunun üzerine Sui İmparatoru korkup Çin Seddi'ni tamire koyuldu ve kuzeye yığınak yapmaya başladı. Çin'in casus elçisi Chang Sansheng, İmparatora Göktürklerle ilgili şu tavsiyelerde bulundu. Göktürklerle savaşmak yerine onlara karşı entrika çevirelim. Göktürklerde dört güç var. İşbara, Tardu, Apo ve Çulo. Bunların hepsi Tardu'ya karşı birlikte hareket ediyor. Buna rağmen hepsi Çin'e karşı ortak hareket etmekte. İçlerinde en kullanışlısı Tardu. Çünkü daha uzak ve askeri bakımdan güçlü. Önce onunla temasa geçmeliyiz. Sonrasında da Apo, Çulo ve Moğol kabilesi Hısilerle münasebet kurmalıyız. Sansheng'in bu tavsiyeleri korku sarmalındaki Çin İmparatorunun aklına yattı ve hiç vakit kaybetmeden Yuan Hui'yi kurtbaşlı bir sancakla Hami'deki Tardu'ya yolladı. Böylece Tardu İşbara birlikteliği sona erdi ve Tardu beş yüz seksen ikide bağımsızlığını ilan etti. Kurtbaşlı sancak Göktürklerde hükümdarlık alametiydi ve hükümdarın otağının önüne dikilirdi. Sancak veya tuğ eski Türklerde hakimiyet sembolüydü. beş yüz seksen ikide İşbara'nın Çin seferinde Tardu, Çin içlerine ilerlemek istememiş ve geri dönmüştü. Bu sefer Doğu ve Batı Göktürklerin bölünme öncesi son birlikteliğiydi. Doğudaki iç karışıklıklar ve Apo hadisesiyle Tardu ve İşbara arasındaki uçurum derinleşince Tardu ve Sui ilişkileri ilerledi. Çin İmparatoru Wu, Tardu'nun elçisi şerefine av eğlencesi tertipledi.
Generallerden biri okla bir kuş vurunca imparator onu on bin bakır parayla mükafatlandırdı. Tardu'nun elçisi generale hayran kalmış, dönüşte olayı Kağan'a anlatmış, Tardu Kağan da Çin imparatoruna o generali görmek istediğini söylemiş, İmparator da generalini Batı Göktürklere göndermişti. Tardu Çinli generalin maharetini görmek için onu ava çıkardı. Onun nişancılığına hayran kalınca da Çinli generali yaklaşık yüz gün alıkoydu. Çin İmparatoru elçisini Tardu'ya ipekli kumaşlar hediye ederek serbest bıraktırabilmişti. Bu olay Batı Göktürk Sui ilişkilerinin samimiyetini ve Tardu'nun Çin üzerindeki gücünü göstermesi bakımından önemlidir. Tardu'nun Batı ile ilişkileri. Batı Göktürkler doğudan ayrıldığında iki büyük devletle mücadele halindeydi. beş yüz yetmiş altı senesinde Kerç Kalesi'ni ele geçiren Göktürkler, beş yıl sonra da Bizans'ın Kersonesos Kalesi önünde göründüler. Başka bir Göktürk ordusu da Derbent'i kuşattı. Batı Türkistan'daki Soğutlularsa Tardu'nun hakimiyetindeydi. Semerkant kralı Tardu'nun kızıyla evlenip onun buyruğu altına girmişti. Suleliler Batı Göktürklere tarım ürünü ve madenlerden vergi verirdi. Batı Göktürkler, Batı Türkistan'daki Soğutluları tümüyle hakimiyetlerine almış, Sasanilere de hücumlar düzenlemişlerdi. beş yüz seksen sekiz beş yüz seksen dokuz yılları arasında Göktürkler, Baktriya ve Toharistan'ı işgal edip Herat'a ulaştılar. Bunlar olurken Anuşirvan'ın İstemi Yabgu'nun kızı Fakim'den doğma Türkzade lakaplı oğlu Hürmüz Sasani İmparatoruydu. Hürmüz'ün oğlu Hüsrev Perviz zamanında Göktürkler Sasanilerin iç mücadelesine karışıp Perviz'e karşı destekledikleri Behram Çupin'e zafer kazandırdılar. Anuşirvan'ın beş yüz yirmideki Yemen'i fethinde Sasani ordusunda Türkler de vardı. Aradan çok zaman geçmeden Behram Çupin mağlup olunca Tardu'ya sığınmış, Toharistan, Kunduz ve Belh'i Tardu fethetmiş, oğlunu da bölgeye idareci atamıştı. Tardu beş yüz doksan sekizde Bizans İmparatoru Moriakus'a yazdığı bir mektupta kendisini yedi ırkın ve iklimin efendisi olarak nitelemişti. Batı'daki bu başarıları sonrası Tardu, beş yüz doksan dokuzda Doğu Göktürklerin iç işlerine karışıp Tulan'la müttefik olmuş, onun altı yüzde ölümüyle kendini tüm Göktürklerin kağanı ilan etmişti. Fakat neticede Tulan gibi o da Çin entrika ve hilelerinin kurbanı olacaktı. Töles isyanıyla ordusu dağılan ve altı yüz üçte Tuyuhunlara sığınmak zorunda kalan Tardu'nun ardından oğlu Çulo, Batı Göktürk Kağanı oldu. beş yüz seksen yedide Baga Kağan, Apo'yu yakaladıktan sonra Altay Dağları'nın güneybatısındaki Apo'ya bağlı boylar Yingsutegin'in Çinli bir prensesle evli oğlu Nili'yi Kağan seçtiler.
Nili ölünce Prenses Sengşi, Nili'nin kardeşi Poşi Tegin'le evlendi. altı yüz senesinde de Suilerin başkenti Çangan'a yerleştiler. Apo, İşbara'ya ilk yenilgisinde Tardu'ya sığınmıştı. Yakalanıp ortadan kaldırılınca Teginleri Tardu'ya bağlandılar. beş yüz doksan üçte Suilere muhalif bir teşkilat kuran Tula'nın karısı Prenses Çiyançin, Nili Kağan'la da işbirliği yapmıştı. altı yüz üç senesinde Tardu'nun Tuyuhunlara sığınmasıyla ortaya çıkan boşluğu Nili'nin oğlu Taman Tegin Çulo Kağan unvanıyla doldurdu. Çulo Kağan devleti iyi idare edemediği için birçok boy ona isyan etti ve sonuçta Töleslere mağlup oldu. Esasen Çulo önce Tölesleri yenip onlara ağır vergiler ödetmiş, Sirtarduşların isyan çıkarmasından şüphelenip şeflerini gözünü kırpmadan katletmişti. Sonuçta bu katliamlar Sirtarduşları isyana sürükleyecek, Sirtarduşların reisi Yeşi Çulo'yu yenip kendini Küçük Kağan ilan edecekti. Diğer taraftan cesaretiyle halkın kalbini kazanan Çipi boyunun lideri Baga kağanlığını ilan etti. Hami ve Karaşar gibi şehir devletleri ona bağlılıklarını bildirdiler. Çulo yenildiğinde Sui İmparatoru Yang'ın danışmanı Pei Chu-su, Çulo'nun ülkesinde kaos çıktığını ve Çulo'nun annesinin Çin asıllı olduğunu öğrendi. Pei Chu-su'nun tavsiyesiyle Çin İmparatoru Sui Chansu'yu elçi olarak Çulo'ya yolladı. Sui Chansu, Sui İmparatoru Yang'ın mektubunu Çulo'ya takdim ederken Çulo ayağa kalkmak istemedi. Bunun üzerine Sui Chansu'nun tehditvari konuşmasından endişelenen Çulo, eğilerek Çin İmparatorunun mektubunu almak zorunda kaldı. Elçi Çulo'ya Doğu Göktürk Kağan'ı kimin bize boyun eğdi ve yardımlarımız sayesinde senden daha güçlü. Eğer Suilerin asmı Tuyuhunlara saldırırsam bizim dostumuz olursun dedi. Kimin'in oğlu Bagaturşad'ın annesi aslen Tuyuhunlu olduğu için Kimin onlarla savaşmak istemiyordu. Sonuçta Çulo, Çinlilerin teklifini kabul etmek zorunda kaldı. Üstelik bir de imparatora en seçme ve asil atlarından hediye etti. altı yüz on bir senesinde Tuyuhunlar üzerine sefere çıkan Çin İmparatoru, Çulo'dan iki ordunun birleşmesini istedi. Çulo bunu kabul edecekti. Lakin devlet adamları onunla aynı fikirde değildi. Çulo Çin İmparatoruna gelmeyeceğini söyleyince imparator çok kızdı. Tardu'nun torunu Tulu'nun oğlu Şekuşat, Çulo zayıflayınca Batı Göktürk'te kağanlığını ilan edip Çin'e elçi gönderdi ve Suilerle evlilik ittifakı kurmak istediğini bildirdi. Çinli danışman Pei Chü'nün Çulo ve Şeku'nun arasını açıp Göktürkleri bölüp parçalayalım önerisi kabul edildi. Bu arada Batı Göktürk Şadı Şeku, Çulo'yu sürpriz bir saldırıyla mağlup etmeyi başardı. Karısı ve çocuklarını geride bırakıp üç bin süvariyle doğuya kaçarken yolu kesilince bir dağa saklanan Çulo, altı yüz on ikinin ilk aylarında Çin İmparatoru Yang'ın huzurundaydı. Çin İmparatoru Yang onun şerefine eğlenceler tertipledi. Çulo ise ona minnetini eğilip şükranlarını sunarak gösterdi.
Çulo'ya türlü çeşit yiyecekler ikram edildi, şarkılar söylendi. Yerlere rengarenk işlemeli ipekler serildi. Tüm bunlar ve daha fazlası Çulo'nun gözünü kamaştırmış, onu mest etmişti. İki ay sonra Çulo yine Çin'deydi, bu kez yanında halkı da vardı. Artık Çulo, Çin İmparatoru'nun adeta emir eri olmuştu. Çin İmparatoru'nun emriyle altı yüz on üçte Korelileri mağlup eden Çulo'nun bu zaferle prestiji artacak, Çin'de başlayan isyanlarla Sui Hanedanlığı tarihe karışacak, Çinli prens ve devlet adamları kendi imparatorluklarını ilan edecekti. Aradan çok geçmeden Çulo'nun kardeşi Kültarduşat, Külkağan unvanıyla bağımsızlığını ilan etti. Bu gelişme karşısında bir süre sessiz kalan ve kararsızlığa düşen Çulo, Çin İmparatorluğu'nun başkenti Chang'an'a gidip Sui Hanedanlığı'nı yıkıp yerine geçen Tang Hanedanlığı'na bağlılığını bildirdi. Çin'in yeni imparatoru onun sunduğu incileri bize incilerin değil sadakatin lazım diyerek geri çevirdi. Doğu Göktürk Kağan'ı Şipi, tahta çıkmasına yardım ettiği ve baskı altında tuttuğu Tang İmparatoru Kaosu'dan Çulo'yu öldürmesini istedi. Çin İmparatoru başta bunu kabule yanaşmadı. Fakat danışmanları sonunda onu ikna etmeyi başardı. Neticede Çulo, şerefine düzenlenen bir içki eğlencesi sırasında Şipi'nin elçisine teslim edildi, elçi de onu öldürdü. Tang Hanedanı'na hürmette kusur etmeyen Kültarduşad'ı ise Çinliler ortadan kaldırdı. Çulo'nun altı yüz on birde Sui İmparatoru Yang'a bağlanmasıyla Batı Göktürk tahtında hakimiyet Tardu'nun torunu Natolu'nun oğlu Şikoey'e geçecek. Şikoey kısa sürede boyları bir araya toplayıp Sanmişan'ı başkent yapacaktı. Şikoey'den sonra onun cesur, zeki ve taktikçi bir şahsiyete sahip küçük kardeşi Tung Yabgu Kağan oldu. Kuzeydeki Tölesleri kendine bağlayıp İran'daki Sasanilere rakip oldu. Kaşmir'e kadar her yeri idaresine aldı. Başkenti Sanmişan'dan Taşkent'in kuzeyindeki Binpınar'a taşıdı. Türkistan'daki tüm Soğutları itaat altına aldı. Onları ilteberlerde yönetirken tudunlarla vergilerini topluyordu. Yani bu demek oluyordu ki Çin'e eskisi kadar vergi gitmeyecekti. altı yüz yirmi ikide Çin'i baskı altına alan Doğu Göktürklü İlkağan, Tung Yabgu'nun kendisine hücum edeceğini öğrenince korktu ve barış istemek zorunda kaldı. Tung Yabgu'nun evlilik yoluyla ittifak teklifini İmparator Kaosu, Batı Göktürkler uzak olduğu ve acil bir durumda Çin'e bir faydası olmayacağı için reddetti. Fakat Vezir Feng Tei, Doğu Göktürk Kağan'ı ili yenmek için onlara ihtiyacımız var diyerek imparatoru ikna etmeyi başardı. Tao Li, Çin adına Tung Yabgu'ya elçi gönderildi.
Bu sırada İlk Kağan'sa sürekli Çin'e hücum halindeydi. Batı Göktürk yolu kapalıydı ve bu nedenle evlilik gerçekleşemedi. altı yüz yirmi yedide Erkin Chen Shutang, Çin elçisi Tao Li ile Tung'un elçisi sıfatıyla Tanglara yollandı. on bin altın kemer, altından tel eşyalar ve bin at hediye götürüldü. Karluklar bu sırada isyanlardaydı. İlk Kağan'sa Çin'e akınlarını sürdürüyor, Tung Yabgu'nun Çinlilerle yakınlaşmasını istemiyordu. İlk Kağan Tung Yabgu'yu Çinli bir prensesle evlenirsen onu yakalatıp zindana atarım diye tehdit edince evlilik işi suya düştü. Batı Göktürk ülkesinde kargaşa artınca amcası Bagatur Tung Yabgu'yu altı yüz yirmi sekiz veya altı yüz otuzda öldürdü ve kağanlığını ilan etti. Bu havadise en çok üzülen Çin İmparatoru Taizong olacaktı. Tung Yabgu'nun ölümüyle Batı Göktürkler ikiye ayrıldı. altı yüz on sekizdeki Töles, Karluk ve Onok isyanları, ardından altı yüz on dokuzdaki Sasani yenilgisi Batı Göktürklerin elini iyice zayıflattı. altı yüz yirmi üçte ise Bizanslı Heraklius'la Hazarlar ve Batı Göktürkler Sasanileri yenmeyi başardılar. Sasani hükümdarı Hüsrev Perviz'in yenilgisi İslam dünyasında ses getirdi. Bu ağır darbelerle sarsılan Sasaniler Halife Ömer devrinde İslam ordularına yenilmekten kurtulamayacaktı. Batı Göktürkler Uluğ İşbara Kağan devrinde Türgişler ve Karlukların yardımıyla Çinlilere bir süre direndiyse de Çinli General Su Dingfang Batı Göktürklere altı yüz elli dokuzda tamamen son verdi. Sonrasındaysa Doğu Göktürkler gibi Batı Göktürkler de altı yüz seksen ikide Aşina boyundan Kutluk İlteriş Kağan ikinci. Göktürk Devleti'ni kurana kadar Çin esareti altında yaşayacaktı. Batı Göktürk videomuzun burada sonuna geldik. Göktürklerin Çin esaretindeki yaklaşık elli yıllık dönemine göz atacağımız bir sonraki içerikte yeniden buluşana dek herkese esenlikler dilerim. Bu arada videoyu buraya kadar dinlediysek lütfen abone olmayı, beğeni ve diğer şeyleri unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.